Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. İşte beklenen an geldi. Uzun bir süreden beri arkadaşlarımız bize soruyorlar, hocam bu sene bal ne zaman çıkacak veya neden gecikti şeklinde birçok mesaj aldık. E, açıkçası bu sene biraz geciktik. E, tam bal sağımını yaptım. O esnada şehir dışına çıkmam icap etti. İşte gitmişken birkaç yere falan da uğrayayım derken yaklaşık bir aylık bir gecikme oldu. Geriye gelince ikinci sağımını da gerçekleştirdim ballarımızın ve nihayet artık böyle satışı hazır hale geldi. E, ballarımızı arkadaşlar şu şekilde tenekelerimize doldurduk. Bu tenekeden şöyle küçük kaplara aktarma yapıyoruz. beş kiloluk, üç kiloluk, iki kiloluk, bir kiloluk tenekelerimiz var. Bunlar süzme bal tenekeleri ve yine petekli ballar içinde şu şekilde tenekelerimiz var. Hemen bir tanesini açıp bakalım. Petekli ballarımız da bu şekilde. Bu sene iki farklı ürünümüz var. Birisi süzme çiçek balı, diğeri de yine çiçek balından mamul petekli bal. İki farklı ürünümüzün siparişlerini almaya başlıyoruz. Arkadaşlar şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp iletişim hattına mesaj yolu ile bizimle iletişime geçerseniz kısa sürede size geri dönüş sağlanacak ve siparişleriniz hazırlanıp kargoya verilecektir. Kargo ücreti alıcıya ait. bir ile beş kilo arasındaki ağırlıklar yirmi iki T L, beş ile on arasındaki ağırlıklarsa otuz iki T L'dir kargo ücreti. Evet, şu şekilde bakınız kavanozlarımıza doldurduk. Tabii ki biz kargoya bu kavanozlarla göndermiyoruz arkadaşlar. Yakın mesafedeki veya elden alacak arkadaşlar için bu şekilde paketleme yapıyoruz. Ama kargo için şöyle tenekelerimiz var arkadaşlar. Çünkü kargoya giren paketler ezilebiliyor, patlayabiliyor. Geçtiğimiz senelerde bir takım sıkıntılar yaşadık. Cam kavanozlarda kırılmalar, patlamalar falan olmuştu. Biz de artık tenekeye geçtik. Teneke gayet sağlıklı bir şekilde herhangi bir kırılma ya akma, kokma olmadan size ulaştırıyor ballarınızı. Yani arkadaşlar diyebilirsiniz ki ya ne kadar pahalanmış miktar. Şu tenekenin tanesi yirmi beş lira. İşte yukarıya doğru şu elliye yaklaşıyor bunun şunların tanesi. O derece fiyatlar arttı. Biz de maalesef E, fiyatlarımızı geçen seneye oranla arttırmak zorunda kaldık. Her şeyin fiyatı arttığı gibi. Evet, bu görmüş olduğunuz tenekelerle hem petekli ballarımızı hem de süzme ballarımızı göndereceğiz. Türkiye'nin her yerine kargo aracılığıyla bal göndermeye başlıyoruz. Siz de vakit geçirmeden siparişinizi verin, size doğal bal gönderelim. Arkadaşlar, doğal balın içerisinde iki farklı şeker türü vardır. Birincisi glikoz şekeri, ikincisi de fruktoz şekeri. İçerisinde asla ve asla sofralarda kullandığımız beyaz şeker yani sakkaroz şekeri bulunmaz. Siz bu balı yediğiniz, tükettiğiniz zaman tamamen şifa kaynağı bir mamul tüketmiş olursunuz. İçerisinde vitamin ve mineral bakımından son derece zengin arı enzimi ile hazırlanmış şifa kaynağı ballardan gönderelim size de. İşte gelin arkadaşlar, şu balın rengine bakalım, kıvamına bakalım ve ne alacağınızı görerek videomuzu kapatalım, veda edelim. Başka bir arıcılık videosunda, başka bir sağlıklı yaşam videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.